Evet.
Merhaba, iyi günler. Bugün İzmirim Tesisat olarak isim neydi abi?
Muhammed Küçük.
Muhammed Küçük. Muhammed abi, buradaki sorunlarını bize bir anlatabilir misin? Ne yaşadın burada sorun?
En az 6 aydır sıcak su yok ya. Sıcak su yok. Tadilattan yeni çıktı ev.
Şirinyer'deki tüm tesisatçıları gezdin, ne dediler?
En az 10 tanesini gezdim.
Ne dediler abi?
Yapamayız.
Yapamayız.
3-4 tanesi geldi bakıyor ve biz yapamayız. Evet. Yalan söylemiyorum ben, şey değil yani.
Anladım abi. Şu anda mağduriyetin giderildi mi abi?
Dur bitsin bakayım. Bitsin söyleyeceğim sana.
Sorunun çözüldü mü? He?
<laughs> Bitsin. Teşekkür edeceğim.
Sorun burada mı?
Evet.
Sorun burada.
Evet. Onu bulmak hiçbirinin gözüne gelmez.
Canım. Merhaba, iyi günler. İzmirim Tesisat olarak yine bir su kaçağına geldik. Su kaçağının yerini tespitini sağladık. Gel abi. Su kaçağı tam burada. Dirseğin olduğu bölgede. Kıracağız, birazdan göreceğiz. Evet abi. Gelmiş olduğumuz su kaçağı tespitinde noktasal su kaçağı tespitini yaptık. Kaçağımız tam burada. Fazla yeri kırmadan sadece kaçağın olduğu bölgeyi açtık. Merhaba, iyi günler. İzmirim Tesisat olarak bugün yine bir su kaçağına geldik. Geldik, tespitimizi, noktasal tespitimizi yaptık. Gel abi göster. Kaçağın olduğu yeri noktasal olarak tespitini sağladık. Şimdi iyicene açacağız, onarımını yapacağız. Noktasal su kaçağı tespitleri için bizimle iletişime geçebilirsiniz. 0533 771 49 71 numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Hayırlı. Merhaba, iyi günler tekrardan. İzmirim Tesisat olarak gelmiş olduğumuz adresteki su kaçağının onarımını yaptık. Gel Erdal abi göster. Yaklaş abi, yaklaş abi. Şu anda sorunsuz bir şekilde müşterimize teslim ettik. Müşterimiz de burada. Merhaba abi, isim neydi?
Merhabalar, Fırat ben.
Fırat abi, verdiğimiz hizmetten memnun musun?
Yani bu kadar kısa sürede çözeceğini beklemiyordum gerçekten.
Evet.
Yani 9 gibi, 9.30 10'a doğru geliyordu geldiniz. Yani herhalde ortalama bir saatte çözdünüz olayı.
Tam dediğimiz yerde kaçak çıktı mı?
Evet, yani çok fazla zaten balkonun kırık dökük hale gelmemesinden dolayı memnunum. Yani bölgesel olarak arızayı tespit edebildiniz.
Verdiğimiz hizmetten memnunsun yani. Şu anda açtık. Sadece bir vurmamızdan dolayı hemen sular dışarıya çıkmaya başladı gördüğünüz gibi. Tespitte hiçbir zaman yanılma olmaz. Biz ederiz.